Batugil'i burada bekleyelim. Sen onları al da ben de azıcık kasılayım. Sende balta falan var.
Burada bir köprü yapılmış.
Onları al derken.
Tamam geç geç onu. Onu geç.
Tamam.
Efe sen de buraya gelsene Efe.
Dünyası 61.
Bir şey olmaz, patlasınlar.
Peşimdeler peşimde.
<laughs>
Şu an tek ben mi ölmedim?
Evet.
Hihi hihi.
Batu çok gülme. Ben de en son öyle gülüyordum. Tüm itemlerimi kaybettim, hatırlatayım. Evet. Konuşamadım kız, öyle bir cümle kurdum ki.
<laughs>
Dümdüz gel, dümdüz. Esra sen çocuk karşılamaya gitmedin mi?
Hayır.
Allah aşkına manyak mısın kız?
Karpuz var da bayağı.
Yo yo çok gelmedin, devam et.
Aç mı kalalım? Ölelim mi?
Taş taş taş.
Taş mı yiyelim?
Hayır ya, bir sürü şey var burada, o
Taş mı yiyelim?
Aa koyun.
yüzden diyorum.
Karpuz var ya.
Koyun öldürüyorum bu arada.
Öldürme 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 öldürme. Çünkü bir daha koyunu aramakla uğraşmayalım.
Tamam.
Önümüze çıkardı yani ondan ama.
Bir tane yavru var. Bir tane de büyük var.
Şunu kır, şunu kır, şunu.
Kedi ne işe yarıyor?
Ne?
Creeper'ları uzak tutuyor.
Ha, tamam. Ben maden yapıyorum arkadaşlar.
Ben de madendeyim vallahi, kömür topluyorum şu an.
Herkesin konumu farklı şu an ya.
Konum vardı şeyde.
Ha.
Chat'te vardı.
Chat'te var ya. Evet.
Hı.
Orada buluşabiliriz yani hepimiz.
Oradan mı buluşalım? Ben madene girdim.
Ha. Ben de madendeyim zaten.
Maden yapmayayım. Bir ara görüşürüz.
Bir ara görüşürüz.
Batu oyunu...
Peşe
Yollarımız ay konuşamadım. Kesişirse. Heh. Ah! Ödüm koptu.
<laughs>
<chuckles> İkinci ölüşüm senin elinden olur. <chuckles> Demir var abi şurada.
Tamam. Hemen şunu da koyalım. Aa, Efe de yanımıza geldi. Demirleri ver Esra. Demirleri veriyor mu, keseyim mi? Ağlarım sonra ben.
Vereyim gel. Neredesin?
Gelemiyorum. Boğuluyorum. Bir dakika. <laughs> O çukur vardı, oraya girdim.
Neredesin de boğuluyorsun?
Bug'da kaldım. Ha, aha demir buldum. Oh.
İşte biri var. O aşağı inerse bizi görür. Ne ismin senin?
Efe Süper.
Süper Ice.
Efe de sen Efe de.
<laughs>
Tamam ben iki tane demir buldum. Hemen geleyim. Oradan koyunları kırpayım bir. Hop.
Bendeki demirleri de eritebilirsin. Çok yok zaten. Şu üstte demirler var.
Buradaki çukurdaydı.
Bende bir tane varmış. <chuckles> Bunun için bekledim.
Çalmaya mı geliyorsun Efe? Gidip kasılsana Efe. La git kasıl az.
Akşam oldu mu bu arada?
Hayır.
Evet evet.
<chuckles> Ne yapıyorsun abi?
Etrafta dolanıyordu, ne bileyim.
Çok iyi bir...
İşte etrafta dolanıyordu, çalışmıyordu. Bizi köle olarak kullanıyor.
Şimdi en başa gidecek çocuk.
Gelmesi çok zor değil. Allah'ım tam bir parkurcuyum ya. Ne kadar... <laughs> White be. Benden hala parkurcu mu var be? Dip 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 dip.
Buradan nasıl ineceğim aşağı?
Evet abi, hemen makasımızı da yapıyoruz. Çat. Sonra koyunlar.
Ay.
Neredesiniz koyunlar? Allah geberiyordum az.
Koyunlar mı? Konum dur bir dakika çıkayım. Yukarı çıkıp bulayım. Burada iki tane beyaz vardı ya. Dur.
Sen üstündekileri eritebiliyorsan eritsene Batu. Bir taraftan çünkü.
Bende hiç yok.
Demir bulmaya inmedin mi sen madene?
Bulamadım ki.
Ben buldum biraz.
O zaman sen bize doğru gel Batu.
Burada koyun var iki tane. Öldüreyim bari.
Tamam.
Bende iki tane yün var beyaz.
Yün çıkıyor zaten.
Bir tane yün mü var sende?
Beyaz.
Bende de üç tane var.
Bende de iki tane var. Şimdi evet o chat'in oradaki konuma gelirsen
Konum aynı konum sizinki.
Ben orada değilim.
sorun olmaz.
Madenin aşağısına indim ben.
Tam işte yani hepimiz oraya yakınız şu an, Efe hariç.
Damla taş mağarasındayım.
Dikkatli ol.
Bulurum.
Peki Davuk boş boş geziyorum diye chatte konum var, gel. Koyunlar kesince ne şey oluyor, komik oluyor.
Ha, buldum sizi. Siz neredesiniz?
O tepenin üstündeyiz ya zaten.
Ha, Berayz'ı buldum.
Tamam.
Onu bulursam baştasındır.
Berayz taştan verebilirim sana.
Lan bunun içindeki demiri kim aldı?
Ben? Vereyim mi?
Vallahi ben ellemedim.
<laughs> Ya versene o.
Vereyim.
Evet, niye alıyor manyak? <laughs> Gerek yok bence.
Öğreneyim vurmayı. Savaşırız ya, dert değil.
Vay erkek.
Böyle bir tane chest yapalım ya.
Şey, iki tane creeper var burada.
Ceketi nasıl şey yapabiliriz?
Yapamazsın. Sadece yeniyor.
Hep çürük mü kalıyor böyle?
Evet.
Evet, hep çürük. Onu yerken dua et inşallah zehirlenmem diye. Gece olmuş. Diyorum madenden.
Evet.
Birinin ismi var orada.
Evet, güzel. İplik topladım.
Yukarıdaki kim?
Efe gider misin ya şimdi? Allah Allah. Geliyor, dibime giriyor. Benim XP'mi çalıyor Efe ya.
Tamam. Ben de buraya demir bırakıyorum. Aa, demir bu.
Aç mısın? Meşale isteyen var mı? Atabilirim.
Aha, demir buldum vallahi.
Zombi geliyor. Bana odaklı.
Bu arada kayıp vahayı buldum galiba.
<laughs> Ne demek o?
Bu yerin altındaki sarkı şey bitkilerin olduğu alan var ya, orayı buldum. Çok güzel gözüküyor burası.
Ha, siyah koyun.
Kesme benim koyunum.
Tamam.
Yünlerini kırpıyorum onun.
Aa, bambu.
Ama bu var ya, ama almak istiyorsan.
Nerede kullanacağım ki?
Çubuk yapılıyor.
Ne çubuğu?
Bildiğin çubuk yapılıyor. İki tanesini üst üste koy. Odun yoksa ya da toplamak istiyorsan.
Bir şey diyeyim mi? Bugüne kadarki en iyi başladığımız yerde başladık bu arada Batu.
Ederim.
Aynen.
Tüm şansımızı kullandık herhalde. Abi yerleşim yerimizi buldum bence. Gelin sizin de fikrinizi alacağım.
Neresi?
Bekle, konumu
Neredesin?
Nerede?
söyleyeceğim. Eşyaları toplayın da gelin yavaş yavaş. Size de konum söyleyeyim, dışarıya çıkayım. Al al gel. Burada sıkıntı yok. Yaratık falan da yok burada. Aşırı ışıklı bir ortam olduğu için.
Night Vision olabilir mi?
Söyle yazayım ben.
123 61 213. Ha yani şeyde 70'e gelseniz de olur ortada.
Bir daha söyler misin konumu?
Yazıyor chatte. 123 61 213. Gel gel gel.
213.
Help help, 3 canım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ölme sakın ölme sakın ölme.
Aa, 2 canım, 2 canım, 2, alın şunları.
Kaç kaç kaç.
Ana, üstümde güzel eşyalar var. Neyse ben geliyorum oraya. Batu, aşağıya doğru bir yer var, tamam mı?
Evet. Evet.
Eşyalarımı alırsanız. Oraya girin abi.
Hı hı.
Hı hı.
Sonra soldan bir giriş var oraya. İn, sonra zaten yeri göreceksiniz.
Gördün mü Esra?
Ha?
Yok, burada böyle bir şey yok.
Ana.
Tamam siz bekleyin, ben geliyorum oraya doğru.
Biz madene girdik.
Tamam, tamam, doğru doğru, maden içinde zaten yer.
Ha, ha, tamam tamam tamam, güzel yermiş bu arada.
Buradan.
Ay çok güzel.
Bayağı güzelmiş burası.
Aksolot da vardı aşağıda, sarı aksolot.
Olsun alalım biraz.
Işığımızı almayın.
He? Ne dedim Batu?
Bunları kemik tozu basınca oluyor ya.
Bence ilk kurulacağımız alan burası olması lazım. Hem bol ışıklı hem de güzel bir ambiyansı var. Etrafı biraz düzeltiriz seninle beraber Esra.
Abi daha ileride daha güzel yerler var. Bakın buraya.
Zaten ilerideki yeri diyorum. Eğer siz dipteki yere bakıyorsanız orayı demiyorum.
Ha, aynen. Burası güzelmiş.
Burası daha güzel.
Aksolot var aşağıda sarı bir tane.
Evet gördüm. Dediğin yere geldim.
Burası
Tamam. Ben de Night Vision açıkmış. Ben de diyorum ki niye bu kadar parlak?
Aksalot. Yengeç mi lan şunlar?
Yengeç yok oyunda Batu. <laughs>
Çok benziyordu. Öldürürüm onları.
Abi burada full demir setimizi çekeriz. Elmaslarımızı çekeriz.
Buldum demir.
Belki
Hobbit evi gibi bir şey yapalım mı?
Aa bak o da mantıklı.
Ananı ne dedi?
Ben genelde Hobbit evi yaparım çünkü.
Yapabiliriz aslında yine.
Olur. Hatta içine böyle köprüler möprüler yaparız. Güzel olur.
Tatlı durabilir. O ortamın ambiyansını iyice canlandırır. Bir geliyor. Gelemiyor. Aa vurdu.
Neden?
Oysa benim bebek gibi bir suratım.
<laughs>
<laughs> Ay yanlış yanlış.
Da kemik tozuyla o yüzden bu yeşilleri işte çiçekleri falan toplayıp gübre variline basmamız lazım.
Sen öyle diyorsan evet.
Bir yer belirleyelim.
Eşyalarım kimde?
Oraya
Eşyalarım kimde? Eşyalarımı alayım artık.
Ortaya karışık. Ne istiyorsun söyle verelim sana.
Yani kalkanımı silahımı istiyorum.
Kalkan bende değil.
Bir de yemek alabilir miyim?
Ben sana ah.
Ne vereyim? Ay.
Şey, baltam falan da vardı.
Ben de.
Pezevenk, bende tahta yoktu, taş vardı.
<laughs>
<laughs> Tahtaları bana sattı hemen ya. Yo yo gerek yok.
Ya burada da var.
Şey, kazmamı da verin. De maden yapayım.
Ya burada al.
Hı, tamam. Bak burayı bir kırsam hepsi aşağıya düşecek biliyor musun?
Hayır bu çakıl değil ki kil.
Ha doğru doğru.
<laughs>
Çok da mutlu olduydum bir an ha öyle bir şey olsaydı.
Çok emin söylemiştin ya.
Evet evet çok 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 da mutlu oldum.
Çok üzüldüm.
Abi hemen şuna demirleri koyalım o zaman. Üstüne de ben de koydum.
Ben koydum soldakine.
Ben de onun üstüne koydum. Sorun yok.
Bende de var biraz.
Kömürü de buna bıraktım. Aa akşalat. İki tane hemen hemen kova. Kova istiyorum.
Ne oldu tahtayla çevreliyorsun? Hobbit evi yapmayacak mıydın?
Yapacağız.
<chuckles>
Şey bunlardan zıplayamıyor şeyler, yaratıklar, düşmanlar. Şunlar bunlar.
Başımıza bela olmasın mı? Şey abi yapma yapma buna gerek yok.
Bunların üstünden atlayamıyorlar.
Hayır biz Esra ile build yapacağız. Kır burayı.
Abi bunların üstünden atlayamıyorlar böyle.
Efendim Esra. Açelyaların tamam biliyorum.
Şey nerede? Şu dörtlü şey çalışma masası.
Bunlar niye birleşti? Ay, şu mu?
Evet.
Heh, tamam.
Dörtlü.
Esra biz seninle gidelim şey yapalım.
<laughs>
Yukarıda odun toplayalım bol bol o zaman.
Ben de madendeyim.
Yukarıda toplamamıza gerek yok abi.
Haberiniz olsun.
Bu yosunları falan toplayıp gübre verini.
Yo yo şey için diyorum. Odun toplayalım ki ev yapabilelim.
Ama açelyalar da büyüyor ya.
Ama bunlar ha mantıklı.
Meşe.
Ama gel o gel gel orman odunu ya orman ağacı falan toplayalım.
İstersen gidelim. Ormanın ağacı fidanı da varmış bende 7 tane.
Güzel. Aa bak burası ne güzel yere gidiyor.
Onları da tamam geliyorum.
Dur ben madene iniyordum.
Neredesin?
<laughs> Ben madene iniyordum. Güzel bir yer bulduydum da.
Gördüm.
Gel gidelim. Burayı ya da istiyorsan gel bak burayı bir düzleyelim Esra komple.
Madene de gidebilirsin.
Hem taşımız olur bayağı bir. Hem de malzememiz çıkar. Ne dersin?
Olur.
Hadi o zaman toplayalım.
Ya her şeyi şeye koyduk ya Metin abi.
Ben sandığa koydum.
Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Tamam.
Bu erkeksi bağırış kime aitti?
<laughs> Bana değil. <laughs>
Abi bir hepiniz yukarıya gelin isterseniz de şey
Biliyorum.
Ne?
yataklara bir şey yapalım hepimiz. Basalım bir. En azından şeyimiz yerimiz belli olsun. Bir daha ölüp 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 oraya oraya gitmeyelim.
Buraya basayım bence.
Yo yo işte buraya diyorum zaten.
Ben gündüzmüş zaten.
Yo yo sadece sağ tık yap.
Tamam.
Başlangıç noktası ayarlandı desin yani en kötü.
Ama tek kişi için geçerli değil mi? Bilmiyorum da ben de
Öyle mi? Ben hatırlamıyorum onu.
Yok.
hatırlamıyorum. Aa, burada mavi bir aksolot var. Sarı da var. Oha 3 tane. 4 tane oğlum bu ne? <laughs> 4 tane aksolot var.
Oo birisi uçak kaldırıyor herhalde.
Aa, demir.
<laughs> Arkadan otobüs geçti.
Ben uçak diye tahmin etmiştim ama.
Yok otobüs geçti. Biraz yakından geçince yokuşta zorlanıyorlar.
Abi burası benim evim. Tamam ben buraya konacağım. Burası benim yerim.
Senin benim var ya.
Tabi var la. Bu kadar büyük yere niye geçiyor zannediyorum Batu. Çok güzel RP'ler çeviririz biz burada şimdi hep beraber. Yer, ev değil. Hani şeyde o Hobbit'lerde öyle ya.
Ben anladım.
Da biz inşa edelim hepsini ama.
Tamam.
Esra neredesin?
<laughs> Dışarıdayım, ağaç topluyorum.
Ha tamam. Aa şey geliyor, zombi geliyor.
Ben bir de hiç sevmem ağaç.
Efe sen de Esra'ya yardıma git. Beraber ağaç toplayın abi. Bayağı lazım olacak çünkü yere falan her yere. Oğlum zemini niye deliyorsun Allah'ın manyağı?
<laughs>
Ben mi?
Yok şey diyorum, Surprise'a diyorum.
Ha.
Ay aşağıda creeper bana. Ay ay artık be. Heh.
Ben eksi kaça gideyim şimdi?
58'e kadar in. Demir seçsen ama.
Değilim.
O zaman 50'lerde falan takıl.
Şu an kaçtaymışız? 13'teymişim, daha çok var.
Artık meşe fidanımız da var.
Garip sesler geliyor buradan. Korktum.
Başlangıç noktanı ayarladıysan çok da önemli değil Batu, korkma yani. Gideceğin yeri ezberle de.
Ya da F3 açık gezebilirsin. Ölürsen koordinatı görürsün.
Yok zaten bir yerden girdim bizim oradan. Nereden geliyor ya? Ben bir etrafından geçeyim.
Çok hoşuma gidecek ya eğer istediğim şey olursa. Burası çok tatlı gözükecek çünkü.
O Enderman varmış la burada.
Karanlıkta, evet karanlıkta da. Ay ben bunu yaptım da. Neyse dur geçici olarak şuraya şöyle bir yer yapayım.
Zombi köylü inliyor.
Şimdi bilgisayardan çalışmanın en sevdiğim yanı bu. Yok işim var deyince gidiyorlar. <laughs> Herkes herhalde yaptığı işe fokuslandı bu arada. Hiç kimseden ses çıkmıyor.
Ne kadar demir lazım bize?
Bayağı.
Bayağıdan kastın.
İşte herkese yetecek kadar ya.
Bayağı değil mi ya?
Yani bir kişiye kaç tane yeter?
Onu hesaplamak lazım.
Bilmiyorum.
Hemen birisi.
Niye ekilmiyor? Işık yok çünkü. Meşaleniz ben yaparım. Okey.
Bende 23 tane var ama kendim kullanıyorum. Ben şu eşyaları koyup geri geleyim ya şimdi ölürüm falan filan. Değil mi hocam? 7 tane demir toplamışım.
Dur Esra'ya şöyle F1 açayım, Esra'yı izleyeyim. Hmm.